Bilali Habeşi radıyallahu anh. Adı Bilal bin Rabi. Resulullah Efendimizin müezzini, hazine muhafızı ve ilk iman eden bahtiyarlardan. Köleyken Müslüman olup müşriklerin eza ve işkencelerine tahammül gösteren ashabtandır. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, kendisini satın alıp azat etmiş, Bilali Habeşi Hazretleri de Resulullah Efendimizin devamlı hizmetinde olmuş, Bedir'de ve bütün gazalarda bulunmuştur. Hak yolunda ağır işkencelere uğradığı halde, hepsine sabır ve tahammül gösterdi. Kendisine en ağır işkenceleri Ümeyye bin Halef yapmıştı. Onun ölümü de Hazreti Bilal'in elinde olmuştur. Esmer, uzun boylu, naif yapılı olan Hazreti Bilal Habeşistanlı olup, Mekke'de doğmuş, 63 yaşında Şam'da vefat etmiştir. İlk ezan okuyan ve kâmet getiren odur. Fecrin tuluğundan, ımsak bitiminden evvel ezan okuyarak teheccüd kılanları uyandırırdı. Vakit girince de sabah ezanını İbni Ümmü Mektum okurdu. Seferlere Bilali Habeşi gider, İbni Ümmü Mektum Hazretleri de Medine-i Münevvere'de kalırdı. Sabah ezanına mahsus, namaz uyumaktan hayırlıdır, kısmı Bilali Habeşi Hazretlerinin ilavesidir. Bir sabah ezanında bu kısmı okumuş ve Seyyid-i Alem Efendimiz tasvip ve tasdik etmiştir. Bilali Habeşi Hazretleri Resulullah Efendimizin vefatından sonra kederinden ve "Ya Bilal! Ameller içinde fisebilillah cihattan daha faziletlisi yoktur" hadisi şerifi mucibince, Rum hudutlarında bulunmayı arzuladığından, Şam'a hicret etmeye karar vermiş ve üzerinde büyük hakkı bulunan halife, Hazreti Sıddık'tan izin istemiş, Hazreti Ebu Bekir rıza göstermişti. Bilali Habeşi Hazretleri, "Beni kendi nefsin için satın aldıysan alıkoy. Allah için satın aldın ve azat ettiysen Cenabı Hakk'ın rızasına terk et" demişti. Sonra, Sıddık-ı Ekber Hazretlerinin yemin vermesi üzerine onun vefatına kadar Medine-i Münevvere'de kalmış, Hazreti Ömer'in hilafetinde müsaade alarak Şam'a gitmiş ve orada vefat etmiştir. Hazreti Ömer'in Suriye'yi teşriflerinde bir defa ezan okumuş, hem kendisi ağlamış hem de halka zamanı saadeti hatırlatıp coşturmuş, gözyaşları sel olmuştur. İbni Esir der ki, Bilali Habeşi Resulullah Efendimiz'i manada görmüş, Resulullah'ın, "Ya Bilal, nedir bu cefa?" buyurması üzerine Medine-i Münevvere'ye dönerek Ravza-i Mutahhara toprağına yüz sürüp ağlarken, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimizi görmüş, onların ayaklarına kapanmıştı. Hasan ve Hüseyin efendilerimizin iltimasıyla bir ezan okumuş, Medine-i Münevvere halkı sanki Resulullah hayattaymış gibi cezbeye gelmiş, aşk ve şevk ile inleyenlerin sedası afakı tutmuş, gözyaşları sel olmuştu. Daha sonra Şam'a dönmüştür.